Merhabalar. Ben bir tane salata alabilir miyim?
Tabii ki. Üzerine sos da eklemek ister misiniz?
Evet, sos da eklemek istiyorum salatanın üzerine. Teşekkürler.
İçecek olarak ne istersiniz?
Yok ya, içecek kalsın, ben içecekleri sevmiyorum. Yemeğim geldi be sonunda be. Şu yemeğimi yemeye başlayayım artık. Ben yemeğimi bitirdim.
Tamamdır, borcunuz 15 lira.
Yok ya, parası kalsın.
Nasıl konuşuyorsunuz siz benimle böyle? Paramı verin lütfen.
Yok ya, parası kalsın. Yarın veririm parasını tekrar gelip.
Delikanlı, paran varsa eğer paranı ver çabuk. O kadar yemek yedim bak, parasını ödemen lazım.
Bir şey söyleyeceğim size. Benim param yok. Ben yanıma para almayı unutmuşum. Kusuruma bakmayın.
Kusuruma bakmayın falan olmaz delikanlı. Parayı vermen lazım. Parayı vermezsen seni polise şikayet edeceğim.
Benim param yok.
Senin paran yok ya. Parayı ver çabuk. Tamam o zaman, seni annen baban nerede?
Annem ve babam attılar beni evden.
Seni annene babana şikayet edeceğim. Polise de dava açacağım, tamam mı? Seni polise tutuklattıracağım, tamam mı yarın? Sen gününü bekle yarın.